Herkese merhaba sevgili Pokemon severler. Şimdi yepyeni bir videoyla sizlerleyim. E, Bu videoda bilgisayar kullanarak nasıl Pokemon Go oynanır bunu anlatmaya çalışacağım. Farklı bir yöntem. Şimdiye kadarki gösterdiğim yöntemlerden farklı yeni bir uygulama. Hemen internet tarayıcımıza girerek L D Player diyeyim. Ee, çok eski videolarımda bundan bahsetmiştim ancak, e, bir sürümünde olmuyor L D Player'ın. Sadece bir sürümünde oynanabiliyor. Onu göstermeye çalışacağım. T R L D Player nokta net sitemiz bu. Buraya girdikten sonra bu L D Player'ı indire basmıyoruz. Burada en son sürümü indiriyor. En son sürümü dört nokta sıfır nokta altmış sekizmiş. Bu değil. Bunu indirirsek bunda oynamıyor. Ee, ara ara atıyor. Pokemon Go'ya girdiğimizde atıyor. Tabi L D Player'ı sadece Pokemon Go ile değil, e, PgSharp yardımıyla oynayacağız. Onu da söyleyeyim baştan. Girdiğimde sürüm geçmişi, şurada siteye girdiğimde güncellemeler altında sürüm geçmişi, e, çeşitli versiyonlar var. Burada bütün versiyonları bulabilirsiniz. Bizim aradığımız dördüncü sürüm değil. Üçüncü sürümde üç nokta yüz on sekiz. Bizim en stabil, e, birkaç tane, hepsini denemedim ama en son sürümünü denedim ve birkaç sürüm denedim. E, hepsinde atma sorunu yaşıyor, e, yaşıyorum. Sadece bir tanesinde, bu sürüm üç nokta yüz on sekizde Pokemon Go'da atma sorunu yaşamadım. Bunu tekrar indirelim. Ben denemiştim. E, sizin için tekrar kaldırdım. Yeniden kurayım en baştan. Hep birlikte yapalım ayarlarını ve girelim bakalım oynayabilecek miyiz? Bu L D Player'ın üç nokta yüz on sekizini indirirken aynı zamanda PgSharp'tan PgSharp sitesinden de A P K'yı indirelim. <clears throat> Şu an en, e, güncel sürüm bir nokta otuz beş nokta bir. Önceki versiyon bir nokta otuz dörtmüş. E, bir nokta otuz beş nokta bir olduğu için en son sürüm. Bunu direkt indirme butonuna basarak indiriyorum. L D Player ile birlikte bunu da indirsin. Ondan sonra bakalım nasıl yükleyeceğiz. Evet, L D Player indi. Ancak PgSharp'ın download butonundaki, e, indirme linki biraz uzun bir süre verince bazen serverlarında yoğunluk oluyor. E, onu durdurdum. beş altı saat veriyordu. Hemen altında download iki diyor. Buna tıkladığımızda Mega Z N'ye yönlendiriyor. Pardon, N Z. Mega nokta N Z üzerinden indirme işlemini daha hızlı yapıyor. iki dakika kaldı. O yüzden bunu duraklattım. Oradan indiriyorum. Size böyle bir sorun yaşarsanız, e, download iki, download hashtag iki buradan indirebilirsiniz. Şimdi L D Player indi. Onun kurulumunu geçelim. Bu arada bu şeyde inmeye devam etsin. PgSharp. Çalıştır diyoruz. Tabi izin veriyoruz. Kuruluma hazırlıyor. Ve normal kurma işlemine geçiyoruz. Kurma işlemi tamamlandı. Şimdi dene diyerek açabiliriz. Ya da kapatarak masa üstüne oluşturulan simgeden de açabiliriz. Bu indirdiğimiz kurulum setup dosyası. Bu da kurulduktan sonraki uygulama dosyası. Bu multiplayer. Ee, bizimki şu L D Player. Bu uygulamayla emülatörü açıyoruz. L D Player üç nokta yüz on sekiz unutmuyoruz. Başka sürümde çalışmıyor. Sadece üç yüz on sekizde. Bunda da uzun süre oynadıktan sonra atma işlemi yapıyor ama, e, daha stabil olarak burada çalışıyor. E, bilgisayar özelliklerine gelecek olursak, bilgisayarım Windows on işletim sistemine sahip. sekiz gigabayt RAM'i var. i yedi sekizinci nesil işlemciye sahip bir bilgisayar. Sizde de, e, bu özelliklere yakın bir bilgisayar varsa rahatlıkla çalışacaktır. E, emülatörümüz açıldığında şöyle tablet modunda açılıyor. Yatay şekilde. Bunu Pokemon Go'ya uyarlayabiliriz. Ayarlara girerek telefon, şurada tam yazılar üst üste bindiği için görünmüyor. Tablet versiyonu, telefon versiyonu. E, en uygun olan dokuz yüz çarpı bin altı yüz. D P I'de üç yüz yirmi olarak Sizde farklı çıkabilir. Özelleştirden bin altı yüze dokuz yüz, iki yüz kırk çıkıyor şu an tablet modunda. E, dokuz yüze yüz altmış, şurayı dokuz yüz, yüz altmış, pardon bin altı yüz, üç yüz yirmi olarak ayarlayabilirsiniz. Ben hazır bunu kullanıyorum. Hazır olanı kaydet dediğimde yeniden başlatma seçeneğini isteyecek. Yeniden başlıyor. Bu arada PgSharp bir otuz beş bir de indi. Gördüğünüz gibi telefon modunda açtı. Bundan sonra hep bu şekilde açacak. Şöyle, e, ilk güncellemelerin olmasını bekleyin. E, benim başıma geldi daha önceden. Bunları beklemedim. Güncellemede, e, bir sorun çıktı. Daha sonra sürekli Google Play hizmetleri hatası olarak ekrana çıktı. Oyun oynamaya herhangi bir, e, engeli yok ama sürekli ekrana Google Play hatası diye durduruldu diyor. Çözümünü de bulamamıştım. Yani siz bu güncellemelerin, e, bitmesini bekleyin. Sinir bozucu oluyor. Herhangi bir engeli yok ama ekrana geldiğinde kapatıp oyuna devam edebiliyorsunuz. Ya da arka planda oyun devam ediyor zaten ama, e, sinir bozucu oluyor dediğim gibi. Bu güncellemelerin, e, yüklenmesini bekleyin. Tavsiyem. Bakın yüklendi ama böyle bir hata geldi. L D Player'ı tekrar kurduğumda düzelmişti ama şu an yine geldi. Sürekli böyle çıkıyor. Yani sizde de böyle çıkarsa, çok sinirinizi bozarsa L D Player'ı kaldırın, yeniden yükleyin. Bunu aşmanın yolu yok. Çok uğraştım. Oturumda açtım vesaire olmadı. Arada bir çıkıyor. Yani dediğim gibi oyuna bir engeli yok ama sinir bozucu olabiliyor. Her neyse devam edelim. Ee, böyle bir sorun olmadığını varsayalım veya, e, varsa da herhangi bir sorunu yok. Ama tekrar kaldırıp yükleyebilirsiniz. Sorun gidecektir. Benim için herhangi bir sorun yok şimdilik. Devam edeyim. Şu sağ tarafta A P K yukarı ok işaretine tıkladığımızda buraya A P K yüklememizi söylüyor. Bu eski bir sürüm. Daha önce indirmişim ben. Ee, yeni sürüm masa üstünde. PgSharp bir otuz beş nokta bir. Bunu buluyoruz. Tıklıyoruz. Aç diyoruz. Pokemon Go'yu PgSharp'lı halini emülatörümüze kuruyor. Bakın ek-, ekrana da geldi direkt. Tıklayarak açıyoruz.
Evet, bir atma işlemi karşımıza geldi. Bu gibi durumda bilgisayarınızı yeniden başlatıyorsunuz. Ben şu an ekran kaydı alıyorum ama düzelmezse şimdi ekran kaydını durdurup bilgisayarı yeniden başlatıp devam edeceğim. Bakalım açacak mı? Evet, açtı. Daha tabii oyuna giremedik ama şöyle giriş ayarlarımızı yapalım. Kullanıcı adımızı ve şifremizi girelim. Bu hatası diyor. Ama herhangi bir oyuna engeli yok. Yani böyle çıktı, tamam deyip geçiyorsunuz. Tamam demeseniz bile kendisi kayboluyor zaman içerisinde. Yürütme işlemi yapıyorsanız eğer orada yürümeye devam ediyor. Herhangi bir sorun yok. Gördüğünüz gibi girdi. İlk girdiğimizde şöyle G P S hatası verebilir. Bunun sebebi de şu map özelliğini açmamış olmamız. Map'a girerek açtığınızda böyle bir uyarı alıyorsanız eğer o uyarı sorunu çözülecektir. Evet, sorunsuz olarak girdik. New York'a tıklayarak yürüyelim. Şu an neredeyiz acaba? Türkiye'de bir yerdeyiz. Muhtemelen bilgisayarın, e, konumunu aldı. Orada başladı. Eskişehir'de olmamız gerekiyor. Yürüme işlemini başlattım. Ve bir Pokemon'da yakalayalım. Bakalım oynayabilecek miyiz? Şu an bilgisayarda L D Player ve PgSharp kullanarak bilgisayarda oynayabiliyoruz. Pokemon yakalamaya çalışalım. PgSharp'ın deneme sürümü var şu an. E, lisansımı buraya yazmadım. Hangi özellikleri kullanabiliyoruz? Joystick kapatalım. Joystick çok kullanmıyoruz. Bunları kullanalım. E, Cache Preview, e, ön izleme. Şu top özelliklerini kullanabiliyoruz. Bu güzel. Harita açık. Tıklayınca yürü veya teleport özelliği kapalı. Bunlar kapalı. Cool. Şunu açmanızı tavsiye ederim. Cooldown timer. Bekleme süresi, soğutman süresini size gösteriyor. Diğer sönük olan özellikleri kullanamıyoruz. Bunları da kullanamıyoruz. Bunlar da şimdilik yeterli. Bakalım bir Pokemon yakalayabilecek miyiz?
Şimdi deneme sürümünde şu özellikleri açtık ama Nice, Great, Excellent, Curveball, A R sıfır, yüzde yüz hit yok. yüzde yüz hit kullanamadığımız için deneme sürümünde topu Pokemon üstüne denk getirmemiz gerekiyor. Yakaladık, bilgisi verdi. Ama yüzde yüz hit özelliği, e, kullanabiliyoruz lisanslarda. Bu da topu denk getiremeseniz bile denk gelmiş gibi sayarak yakalamanızı sağlıyor. Evet. Böylelikle bilgisayardan evinizdeyken nasıl Pokemon Go oynayabiliriz? Bunun bir yöntemini daha anlatmış oldum. Ee, farklı emüta-, emülatörler var. Nox Player ile oynuyordum bir ara. Ee, sorunsuz şekilde oynuyordum ama, e, bilgisayara format attım. Daha sonra Nox kurduğumda oynayamadım. Ee, bunun için alternatif emülatörleri denedim. Birçok emülatör denedim. Ve L D Player'ın, e, üç yüz on sekizini bir yerde görmüştüm oynadığını. Denediğimde bende de oynadığını gördüm. Ve artık L D Player üç yüz on sekizde oynuyorum. Normalde cep telefonumla oynuyorum ama, e, evdeyken de bilgisayarımdan açarak L D Player üzerinden oynuyorum. Gördüğünüz gibi şu uyarı ben sizin için kaldırmıştım, L D Player'ı tekrar kurmuştum. Bundan öncekinde, bundan iki önce kurduğumda olmuştu. Kaldırdım L D Player'ı tekrar kurmuştum, düzelmişti. Ama video için kaldırdım, tekrar kurduğumda yeniden böyle bir hata geldi. Bunun sebebini bilmiyorum. Neden böyle bir hata geliyor ve bu hata nasıl giderilir bunu da bilmiyorum ama ekrana geldiğinde görüyorsunuz arkada yürümeye devam ediyor. Ben genellikle evdeyken bunu yumurta çatlatmak için kullanıyorum. Yürümeye bırakıyorum böyle, kendisi yürüyor. Ara ara bakıyorum, çatlayan yumurtaları açıp yerine kuluçkaya yeni yumurta koyuyorum. Bunun için kullanıyorum ben. Arada da Pokemon yakalıyorum tabi. Ama bu uyarı geliyor böyle bazen. Tamam diyerek çıkabilirsiniz ya da hiç basmazsanız da belli bir süre sonra ekrandan gidiyor. Gene geldi. Sinir bozucu olabilir. Ben tekrar kaldırıp tekrar kuracağım. Size de böyle bir hata gelirse L D Player'ı yeniden kurun. Ee, ilk kurduktan sonra açmadan önce bir bilgisayarınızı yeniden başlatın. Daha sonra L D Player'e girin. O zaman sorun olmuyor. Evet, bilgisayardan Pokemon Go oynama yöntemlerinden yeni bir tanesi de, e, sizlere anlatmış oldum. Umarım işinize yarar. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz videomu da beğenin. Yorum yapmayı unutmayın. Takıldığınız bir yer, soracağınız bir yer olursa her zaman sorabilirsiniz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın. İyi oyunlar diliyorum. Hoşça kalın.